Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Sonuç Yayınları'nın 11. sınıf matematik kitabını çözmeye devam edelim. 11. sayfayı çözmüştük. Şimdi sırada 12. sayfamızda yeni nesil sorularımız var. Arkadaşlar bakın bu sorular gerçekten de çok güzel ve şahane öğretici sorulardır. Lütfen bu soruları atlamayalım. Çözmesi gerçekten de zevkli sorular. Şimdi birinci sorumuzla bir başlayalım arkadaşlar. Bir tam çemberin çevresinin 360 eş parçasından birini gören merkez açının ölçüsüne 1 derece denir. Evet, bunu zaten biliyoruz. Derecenin tanımını vermişler. 1 derecenin 1 bölü 60'ına ya da 60'ta birine 1 dakika. Evet, bunu da biliyorum. 1 dakikanın 1 bölü 60'ına 1 saniye denir. Yani bizim yazdığımız 1 derece 60 dakikadır. 1 dakika 60 saniyedir. Ve 1 derece 3600 saniyedir şeklinde bunların tanımlarını vermişler. Buna göre 64.800 saniyelik merkez açının bir tam çemberin yüzde kaçı olduğunu gösteren şekil aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bize verilen 64.800 sayısı saniye cinsinden olduğu için biz o saniyeyi dereceye çevirmeliyiz. Çünkü birim çemberde derece cinsinden gösterim yapıyoruz. O zaman bunu 3600'e bölmemiz gerekecektir. 6480'de bir defa var. 3600'ü çıkartıyorum. 0, 8, yine 8, 5 kaldığı için 5'ten 3 çıkartırsak 2 kalacaktır. Şuradaki 0'ı aşağı indirdiğimizde 28.800'de 3600 yaklaşık olarak sanırım bir 8 kere var mı bakalım. 8 kere 0, 0, 0, 6 kere 8 48. Evet, zaten 6 ile neyi çarparsam sonu 8'de biter diye düşünmüştüm. 48 elde var 4 dedik. 8 kere 3 24, 4 de elde 28. Aynen sağladım, evet. Tutturduk sayıyı o zaman. Çıkarttığımızda zaten 0 kaldı. Şimdi arkadaşlar burası 18 derecedir. 18 derecelik bir açıyı gösteriyorsa 18 derece 360 derecenin yüzde kaçıdır diye soruyorum. O zaman burada 18'i 360'a bölüp yüzde çarpmamız lazım. 18'e bölersen 1. Bunu da 36'yı 18'e bölersen 2. Yanına da bir tane 0 attık 20. Yüzde de 20'yi sadeleştirirsek %5 olacaktır arkadaşlar. 10'u 2'ye böldük, %5 geldi. Yani yüzde kaçı olduğunu gösteren şekil A şıkkında olmalıdır. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim.
Bakın şimdi soruyu anladığınızda oldukça basit bir soru. Yukarıdaki şekilde çapı 900 metre. Yani çap 2R'dir arkadaşlar. İki tane yarıçapın birleşimiyle 900. O zaman R'si de buradan 450 metre olacaktır. Bunu bulduk. Bu dursun hemen. Şurada bir beklesin. Çapı 900 metre olan O merkezli daire biçimde bir havuz verilmiştir. Buraya kadar tamam herhalde. Bu havuzun kenarında bulunan A noktasından negatif yönde hareket eden bir bisikletli. Şimdi A'dan negatif yöne doğru hareket edersek bu tarafa doğru gitmeyecek miyiz? Aynen. 3000 metre yol aldıktan sonra B noktasında duruyor. Şimdi bu 3000 metre gitmiş ama sadece buradan buraya kadar 3000 metre mi yoksa devam edip bir tur atıp mı gelmiş? Acaba iki tur atıp mı gelmiş? Bakın henüz orayı bilemiyorum. O yüzden B noktasında durduğunu söylemişler ama burada duracak. Buna göre ACB yayını gören alfa merkez açısının ölçüsü kaç radyandır? Dereceyi bulursak radyanını da buluruz arkadaşlar. Şimdi bizim çevreyi bulmamız lazım. Çemberin çevresi biliyorsunuz ki 2 pi r'ydi. Pardon, dairenin çevresi. Şimdi r yerine götürüp 450 yazdığımızda 2 çarpı pi çarpı 450'den burası 900 pi metre olacak arkadaşlar. Metre. Şimdi bir çevresi 900 pi ise bu adam da 3000 pi metre gitmiş. Bakın 3000 metre gitmiş diye düşünelim. Pi'leri zaten boş ver. 3000 metre gitmişse peki kaç tur atmıştır? Önce onu bir bulalım. 900'e bölmem lazım. Çünkü zaten A'dan bir tur attığında 900 pi metre gitmiş oluyor. Bir tur daha atarsa 1800'ü bir tur daha. O zaman bu 3000'de 900 kaç kere var? 3 defa var. Burası 2700 pi geldi. Çıkartırsak 300 pi'dir. Şimdi burayı bulduk. Yani 3 tur atıyor. 3 tam tur atıyor hatta. Sonra da 300 pi kadar gittiğinde B'de duruyor. Şimdi arkadaşlar toplam zaten çemberin, bakın bunun tamamı şöyle kırmızıyla hemen çizeyim. Çemberin çevresinin tamamı 900 pi'ymiş. Peki burası şöyle yeşille çizeceğim A'dan B'ye kadar. A'dan B'ye kadar. Buraya da 300 pi bulduk mu? Evet. O zaman geriye ACB yayına diğer tarafa 600 pi kalacak. Doğru mudur? 900'den 300'ü çıkartıyorsunuz. O zaman 600 pi'lik açı 900'ün kaçta kaçıdır diye düşüneceğiz. O da alfa bölü 2 pi olsun diyelim. Neden alfa bölü 2 pi? Bunun açısı alfa, bu da 2 pi. Radyana çeviriyorum direkt. Pi'ler gitti. Sıfırlar da gitti arkadaşlar. 6 bölü 9, hatta onu da sadeleştirelim. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3 eşittir alfa bölü 2 pi. O zaman bir içler dışlardan 3 alfa eşittir. 2 kere 2'den 4 pi gelecek.
Her tarafı 3'e bölersek o zaman 3'lerde gittiği için alfa dediğimiz açımızda 4pi bölü 3 gelmelidir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, sorular güzel. Gerçekten güzel. Hemen silgimizle şurayı silelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu soruyu oldukça güzel bir soru. Soruyu yakınlaştıracağım. Sizler de daha rahat okuyabilmeniz için. Evet, önce şurayı bir okuyalım. Gerekirse şurayı da çizeriz zaten. Aşağıda koordinat düzlemi üzerinde birim çember gösterilmiştir. Birim çemberin şimdi şurası orijin, burası da A noktası. Esra pergelin bir ucunu çemberin merkezi olan O noktasına, diğer ucunu A noktasına yerleştirmiştir. 150 derecelik merkez açıyı görecek şekilde kırmızı renkli AB yayını çizmiş. Şimdi AB yayını bu tarafa doğru mu yoksa hani pozitif yönde mi negatif yönde mi şu an bilmiyoruz. Hemen şu kaydırma işlemine devam edeyim. Evet. Buna göre Esra'nın çizdiği yay 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Şimdi biz buraya yeni bir tane daha çember hemen çizelim. Şöyle biraz büyük çizeceğim. Evet. Koordinat eksenlerimiz. Burası x. Şurası da y ekseni olsun. Şimdi biz buradaki A noktasını bir belirleyelim hemen. A noktası 1 bölü 2 ile kök 3 bölü 2 ise, bakın şimdi arkadaşlar buradan çektiğim bir kenar olsun. Hemen şöyle bir tane merkezden buraya bir kenar çekersek A noktasına, şuraya A diyelim. Şimdi ben bunlardan bir tane dik indireceğim. Hem x eksenine hem de y eksenine. Amacım bunların açılarını bulmak arkadaşlar. Şunlar dik zaten. 90 derece ve 90 derece. Bu bir birim çember olduğundan dolayı şurası bir birimdir arkadaşlar. Burası apsis. Apsis olan nokta 0. Orijin zaten. Bura 1 bölü 2. O zaman burası da kök 3 bölü 2 değil midir? Çünkü bu uzunluğumuz kök 3 bölü 2 ise aynı şekilde karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı kök 3 bölü 2 olacaktır. 90'ın karşısı 1 ise neyin karşısı bir yarısıydı? 30'un. O zaman 30 burasıysa 60 burası mı olacaktır? Evet. Şimdi bakın buradaki üçgenden bu açının aslında şuradan şuraya kadar 60 derece olduğunu bulduk arkadaşlar.
O zaman şimdi ben bunu şuraya zaten 30 derece kaldığını biliyor muyum artık? Şurası 30 derece. O zaman bunu 150 derece. 150 derece pozitif yönünde götürürsem. Şimdi buradan buraya geldik 30. Buradan buraya kadar gelirsek 90. Şurası 30 dereceydi. Burası 90 derece. Kaç gitmiş olduk? 120. O zaman 150 gitmemiz için bir 30 derece daha gitmemiz gerekmiyor mu? Şuraya kadar gitmem gerekir değil mi? O zaman buradan çekeceğimiz kenarda ya şöyle olacaktır. 30 derecelik bir açı olmalıdır. Şurası 30 derece. Şu orijin kısmını silelim. Evet. 30 derece. Şimdi buradan çektiğim kenarla şuradan çektiğim kenarın ölçülerini bulmam gerekiyor. Burası 1 birim. 30'un karşısı 1 bölü 2. 60'ın karşısı da kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Fakat 3. bölgede olduğumuz için buna da B noktası diyelim. B, evet B diyelim arkadaşlar. Önce apsis. Apsisim kök 3 bölü 2 idi. O zaman burası eksi kök 3 bölü 2 ile ordinatım da burasıdır. Orası 1 bölü 2 birimdir. O yüzden o da eksi 1 bölü 2 olabilir. Bu birincisi. Bir de hemen şimdi bir renk seçeyim. Evet, siyah seçtim. Şimdi ben buradayken A noktasındayken 150 derece bu sefer negatif yönde de gidebilirim. Şurada gittim 60. Şurada bir 90 daha gidersem 90 ile 60'ı toplarsak gerçekten de 150'yi elde edeceğiz. Yani biz B noktasını burayı da tercih edebiliriz. B noktası apsisi 0, ordinatı da eksi 1 olan bir noktadır. Bakayım. Evet. Burası 0'a eksi 1. Yani x'i 0, y'si de eksi 1 olan bir nokta. O zaman şurası B noktası eksi kök 3 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2 de olabilir. Ve 0'a eksi 1 de olabilir arkadaşlar. Yani biz aslında soruyu çözdük. Şimdi ben bu sayfayı kaydırmaya çalışacağım. Ama şöyle bakın. Bunların hepsi silinecek maalesef. Sayfayı kaydırmaya çalıştığımda. Evet arkadaşlar, hemen aklımızda tutarız büyük ölçüde. Şöyle sayfayı hareket ettiriyorum. Evet, bakalım şimdi seçeneklere tek tek. Eksi kök 3 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 idi. Doğru mu? Doğru. Evet, bu olabilir mi? Bir bakalım isterseniz tekrardan. Şurası 1 birimdi. Burası kaçtı arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 idi. Aynen, burası 30'un karşısı olduğu için.
Burası da kök 3 bölü 2 idi. Hatırladık mı? Evet. O zaman her ikisi de negatif mi? Aynen. Birincisi olabilir. İkincisi 0'a eksi 1, o da olabilir. Ama üçüncüsü olamaz arkadaşlar. Çünkü bu eksi 1 bölü 2 apsis değil ordinat olması lazım. O yüzden burası yanlış olacaktır. Evet, cevap anahtarına bir bakalım. Ne olur ne olmaz bir hatamız var mı yok mu diye hemen görelim. Aynen, cevap 1 2'ymiş zaten Denizli, bakın görüyorsunuz siz de. Cevap Denizli 1 2 olacak. O yüzden 1 2 de doğru cevabımız çıkacaktır. Evet, oldukça güzel sorulardı. Hemen cevap anahtarımızdan kontrol edelim. 1 Adana, 2 Edirne'ymiş. Evet, Edirne 4 pi bölü 3 bulmuştuk. Bunu da Adana bulmuştuk zaten. Zaten sizlerin kitaplarınız önünüzde olduğu için onları görürsünüz arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.